Arkadaşlar, ben Oğuz. Bugün sizlere bir devre yaptım kendim. İşte böyle. Mesela saymayın buralarını falan. Şöyle, şöyle, şöyle yapalım arkadaşlar. Sonra burada redstone'larda boşuna, buradaki redstone'lar onları ayarlarken kalmış. Bakın mesela şimdi basıyoruz butona ve bunlar böyle yanmaya başlıyor. Arkadaşlar hemen de sistemi de göstereyim size. Zaten çok kolay bir sistem. Bayağı bir kolay. Bakın arkadaşlar. Şimdi ilk başta ben burasını yaptım. Böyle. Burasını yaptım. Sonra buraya geçtim. Sonra buradan pistonları koydum arkadaşlar. Böyle pistonları koydum. Sonra buradan böyle getirdim. Böyle getirdim. Şöyle yapalım. Böyle getirdim. Buraya. Direkt buna bağladım. Buna bağladım buradakileri. Sonra bir de buradan yukarı çıkardım arkadaşlar. Böyle. Zaten bakarsak da şeyler burada. Bakın arkadaşlar, zaten bunlar burada. Neden buraya bağladım? Çünkü bunlar buraya geldiği için çalışması için bağladım. Buraya geldiğinde. Şimdi böyle işte buradan da aynısını yaptım arkadaşlar. Yine böyle aynısına. Böyle. Şuralarını da kapatalım. Bazı yerleri kapatmamışım. Kapatayım oraları da. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Ya da şunu şöyle yapayım. Gelmedik daha. Bir dakika. Şurasını da kapatalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.